Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte manyak bir harita oynuyoruz. Hadi geçelim. <laughs> Beyler nasılsınız?
Takımlara bak.
Nasılsınız beyler?
Takımlara bak.
Beyler nasılsınız?
Şunları takıma bak. Şunları takıma bak.
Abi ikizler gene aynı yerde.
Burak. Burak buraya gel Burak.
Bırak.
Gelmek gibi bir düşüncem yok oraya.
Buraya gel Burak. Burak ben sana az önce sıramı verdim lan.
Sen beni sattın.
Gelme gel.
Sen beni sattın.
Oğlum sıramı verdim sana.
İhanet ettin.
Sıramı verdim sana.
Ben monum.
Aha Alperen atmış.
Ben...
Alperen atmış.
Ya da beni mi attı lan? Ben mi oldum? Ha.
Ya yine ya. Ya abi ya. Ya Göktuğ. Göktuğ ihanet etti ya. Göktuğ ya.
Keşke Göktuğ gelseydi daha iyiydi.
Allah.
Beyler yardırın.
Ali de aynı gelmedi.
Beyler yardırın.
Abi 4'e 3 ama ya sayılmaz ki ya. Biriniz atlamasın.
Kim lan o? Burak sola doğru kırdı.
Oğlum.
Ben.
Biz de bak peşine kurtulduk.
Burak.
Evet.
Bu ihanetini unutmayacağım. Bundan sonra takım yok Burak.
Bana ihanet sen ettin. Adi herif.
Selamun aleyküm. Bundan sonra takım yok Burak.
Amına koyayım.
Ya abi 5'e giriyorum Burak. Adam 5'e soktu ya.
Sıkıntı yok.
Lan adam 5'e oturtturdu.
<laughs> Evet, iki kişi oğlum.
İyi oldu.
Yazık kafanıza ya.
Çok boş yapmayın.
Siz görürsünüz şimdi.
Yapmayın, boş yapmayın.
Alperen.
Efendim.
Taktiği biliyorsun.
Taktiği biliyorum. Arkamdan geldi.
Yok biliyorsun. <laughs>
<laughs> Arkamdan geldi. Abi yapacağız bak.
Yılmaz Aydın'ın şeyi gibi.
<laughs>
Anladım. O anladım. <laughs> Alperen bak bana bak böyle. Sen de öbür taraftan ama.
Kanka onu ben deneyince yapamıyordum ya.
Ya Alperen ya.
Biri çok güzel yere düştü, tamam.
Aha, aha. Hadi lan. Şansıma sokayım.
Hayır. Durdum.
Ya biri gitti, biri gitti.
Aa duramadım.
Ya hadi sana dedim.
Ben gittim.
Niye düşüyorsunuz?
Hiç mi?
Ne yaptınız siz?
Lan boş bir şut lan. Ben yandan girecektim, yetişmedi.
Taktiği biliyorsun.
Yazık.
<laughs>
<laughs> Bekle, ben biraz daha bekleyeceğim. Alperen.
Kanka bak sağdan soldan gitme bak, kaybediyorsun. Patlıyorsun sonra. Bak.
Alperen yazık kafamıza.
Abi sırtımda taşıyorum ama ya. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun lan sen? Beyler yetişemeyeceğim. Beyler yetişemeyeceğim. Oh, son saniyede yetiştim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya.
<laughs> Baki oturamadı beyler.
Ya Baki, Baki yapamayacağın şeyi niye yapmaya zorluyorsun?
Biri bana çarptı. Aa, eyvallah 4'e oturtturdu.
<laughs>
3'e oturtturdu.
Hoppa tamam.
Ayıp değil mi?
Bak şimdi bak. Bak öyle bir geliyorum ki ulan şeyimizden.
<laughs> Şeymiş.
Bak şimdi bak.
İnşallah düşersin. İnşallah düşersin.
Kaptım 5'i.
Ya, oğlum.
<laughs> Baki oyna, Alperen Baki oynatıyormuş.
Ya yandan uçamıyor kanka. Dümdüz uç işte.
Ya sana ne yapayım? Sen uçuyorsan uç, bana ne?
Ay.
Ya oğlum.
Abi zaten 4 kişisiniz lan. Ne ağladınız ya?
Evet oğlum çok şey yapmayın, biz 3 kişiyiz.
Adam keyfine göre uçsun işte. Adam 4 kişiyiz diye öyle yapıyor. Eşitlik sağlatıyor.
Bayağı ya.
Siz neden Baki'nin keyfine karışıyorsunuz? Karışmayın adamın keyfine.
Kerim eşitliğinizi ben böyle 5 otururum.
<laughs> Biri süzüle süzüle geliyor. Ama bilmiyor ki ben de süzüle süzüle geliyorum.
Dokan o lan bırak. Kim o gelen? Dokansın bana az bir şey. Ha?
Sana dokunmasaydım.
Kim sanırım lan?
Ama sana dokandılar ya şimdi.
Peşe gidecektim oğlum ya.
Eylül nerede? Ne yapıyorsun oğlum sen orada?
Oğlum neredesiniz?
Allah belanı versin seni, tamam mı?
Eylül. Eylül.
Yapacağın işi sikeyim senin.
<laughs> Eylül geliyor. Eylül geliyor.
Ya Allah cezanı versin.
Eylül kendi adamını attı. Eylül kendi adamını attı. Aha dur lan.
Hadi gel hadi hadi.
Dur ayağımı kaşıdım. Ayağımı kaşıdım. Saniye yetmeyecek. O kim lan bana? <laughs> Ya Emocan niye bizi iki kişi bırakıyorsun?
Ya Emrullah ya.
Oğlum ben niye havada öldüm?
Ya çok aşağıda gitti çünkü. Belli bir yükseklikten alçaklıktan sonra ölüyorsun.
Ya abi 2'ye oturdum bu sefer, olmadı ya.
<laughs> O kim?
Ya yine bu piçlik yapacak ha, kim o?
O kim lan?
Burak.
Oğlum dönmüyor.
<laughs>
Araba dönmüyor. Buna koyayım.
Abi ya 2 puan aldık 5 bak ve aldığımız yeri verdik ha. Abi.
Kim diyor?
Oğlum.
3, 6, 7.
Taktiğe bak taktiğe. Görüyor musun taktiği?
Adam adam adam.
<laughs> 7 7 2 kişi.
Oğlum gene bak 7. <laughs> Evet.
Helal be. Burak.
Efendim.
İhanetin aklımda. Dün gibi.
Hadi bakalım.
Burak sen bana ne diyorsun lan?
Abi Emrullah ya.
<laughs>
Ayıp.
Ya
Oğlum.
Her el başka birinin takım alıyor lan. Ayıp lan.
ben anlamadım.
İnsan bunu eski takım arkadaşına söylemez lan.
Eyşan mısın sen? Eyşan mısın?
<laughs>
Eyşanlar ölmez stil değiştirir.
Aynen. <laughs> Harbi ama. Oğlum göğe yükseliyorum. <laughs> Alperen.
Efendim.
Oyuncu musun?
Evet.
Hadi helal be. Bak bak kendilerini yamultuyorlar. Abi bizim biri gidiyor kendi kendine.
Ya gitti Emrullah, Emrullah, gene Emrullah. Kanka 4 puan bende var.
Beşe oturacak adam şimdi.
Kanka 5'e oturmak için şu adam at.
Yarrağımın üstüne otursun.
Dönmüyor. Dönmüyor.
At.
<laughs> Bay bay. Bay bay.
Bak oturdu bak, gördün mü?
Ya abi ya. Aa ya neden yapıyorsun? Hareket yapma işte. Ya hem yazı yazıyorum hem oyun oynuyorum. <laughs> Ya gözüm kamaştı.
<laughs> Yapma yapma.
3 saniyede girdim.
Paraşüt.
Yapma yapma.
Ya chat açık kalmış.
Lan. Tamam Eylül gitti. Uğur yani.
Tamam. Zor Bey bir puan aldı.
Abi neden ya? Şurada 5 var işte.
Lan oturamıyorum, oturamıyorum.
Ya biliyorum biliyorum da dönmüyor araba, dönmüyor bir süre sonra.
Bazı arkadaşların ihanetine uğradım.
Tabii tabii. Ulan oranın keşke bir kaydı olsaydı da bir gösterseydim.
Yazıklar olsun.
Zorbey'i oynuyor 2 saattir. Sonra Zorbe'yle takla atınca benim önüme düşüyor, çarpıyor. Sonra Zorbey gel takım olalım diyor.
Abi canım. Ben olsam ben de öyle derdim.
Alperen'e birisi vursun Alperen abiye. Bak adamı şeyden çıkartacak.
Vurmasın lan bana vur. Şeye vursunlar direkt, ona vursunlar. Ya çıkardı bana, beni çıkardı ya, gitti. Ya belli üstümden git.
Ya mal mısın ya? Ya.
Selamun aleyküm.
Çekil!
<laughs>
<laughs> Adamı bire kadar gönderdim.
Ya oğlum niye 5. sıradaki adam atıyorsunuz?
Neler yapıyoruz? Ya Allah bismillah. <laughs> Kim dur? Ya yapma şunu.
Ya yapma yapma.
Ya uçak kullanıyordu ama uçak demişim.
Ya kendisi en başta yüksekten uçuyor sonra yapıyor. Sen oyununa bak, oyununa bak.
Selamun aleyküm. <laughs> Kanka 5'e vur. Bak 5'e vur. Baki ya olmadı.
Çıktı çıktı 5'ten çıktı.
Çıktı mı?
Kim kaldı havada? Kim kaldı?
<laughs>
Kim acaba?
Yazık.
Nasıl girdi lan?
İşte öyle.
Ya oğlum bunlar kalabalık ama.
Abi bak.
Yok oynamadınız amına.
<laughs> Göktuğ, Göktuğ başlayacağım Göktuğ.
Ya Göktuğ yapma ya.
<laughs> Ya Göktuğ orayı bulacağım Göktuğ bundan sonra. Videolarda bulacağım. Yapma işte, yapma.
Ya Abdülbaki sen malın önde gidenisin.
Abi. Şöyle yaparsam 3'e otururum. <laughs>
Bak sakın dokunmayın bana. Bak sakın dokunmayın, vururum sizi bak.
Hop. Yine 3'teyim.
<laughs> Gene işteyim.
Ya oğlum ya bu kadar vururum.
Ya. Adama dokunmayın, adama dokunmayın. Adam bir kere 5'e gelmiş.
Mal.
Ya
Kim kaldı?
Gerizekalı.
3 6 9
Kim kaldı?
Göktuğ abi.
Göktuğ.
Öyle bir iniş yap ki.
Sakın birini 5'e sokma.
Daha yukarıdan vurun.
Göktuğ.
Öyle bir iniş yap ki.
Yaparsın.
Göktuğ ne yapıyorsun Göktuğ?
Ben
Hadi.
Gökler inlesin.
Hadi.
Bam.
Nerede?
İyi izle.
Hadi.
Ya.
Ya Allah'ım sen atlayacağım ya.
<laughs> Yes, yes be.
Kazandık mı?
Winner, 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 winner.
Ya normal atlasam bile fazla vurduğumuz kişinin için puan alıyorduk ya.
Winner.
Ya kardeşim sen bir satmadın.
Kazandık, kazandık. Oyun bitti.
Sen Abdülhamid'i savunmadın mı?
Savundu. Beyler alıyor muyuz?
Ben Alperen abi.
Abi ben de sen Alperen'i yamult, ben Burak'ı yamultacağım.
Yazık.
Yazık kafanıza.
Gene mi bu ya?
Evet.
Bunu oynayacağım diye sıkıldım artık.
Ya niye vurdun?
Hayır! Beyler!
Biri uçuyor.
Emrullah beni ihanet etti.
Oh, oh, oh!
Lan ne yaptın?
<laughs> Biri gitti, biri gitti, çok fena gitti.
Ben.
Oğlum hepiniz de şu motordan alıp modifiye ediniz mi lan?
Evet. <laughs>
Ben modifiye yapamıyorum.
Ya harbi rahatsızsınız amına koyayım ya.
Burak hatırladın mı map'i?
Ya.
Ya yapma Baki.
Sen önde git diye elimden geleni yapmıştım.
Konuşma.
Yazıklar olsun be.
Yalan. Sen ihanet ettin bana.
Niye yalayım?
Zorbe'yle birlikte ihanet ettin.
Niye yalayım? Sen yalan.
Hem de sürekli düşürdüğün adamla birlikte ihanet ettin.
Hadi be, hadi
Sen iki
Abi ne uçtu?
oradan be.
taraflısın. Sen iki taraflısın.
Ya bana yüzgar vermiyorsunuz. Kendiniz benim yüzgarımı çalıyorsunuz.
Sen ikimize de ihanet ettin.
Benim yüzgarımı çalıyorlar ya.
Bu kim? İnşallah Burak'tır. Emo'ymuş. Emocan niye öyle uçtun?
<laughs> Acımadı Emrullah.
Bey birinci şu an.
<laughs>
Ben Emocan'a yetişeceğim.
Abi siz bu motoru niye aldınız ya? Bu motor benim motorumdu.
Oh! Emocan çok güzel geçmedik mi lan?
Kolay.
Abi benim motorumu kopyalamışlar ya.
Yazıklar olsun be.
Ben kopyalamadım kardeşim.
Sen mi ürettin Alperen? Patenti seninle mi Alperen?
Abi ben değildim.
Evinde üretim yapıyor şu an. Kaçak üretim yapıyor evinde bu motorda.
<laughs>
Abi ya.
Ben bir de modifiyesiz hali. Bendeki de modifiyesiz hali ha.
Oğlum niye gittiniz bunu aldınız? Niye gittiniz bunu aldınız?
Sen ne cüretle beni geçersin abi ya.
Çünkü bu hızlı.
Şimdi bunu mu tartışalım yani? Onu mu istiyorsun?
<laughs>
Ay Emo ne yapıyor? Oğlum Emocan yazıklar olsun be.
Halil niye rahat durmuyor?
Çarpmadım bile ben sana.
Halil niye rahat durmuyor Halil?
Ne?
Bakayım.
Biri gitti, biri gitti.
Bu saçmalık a**ım.
Oğlum.
Dönmemesi lazım motor.
Ya.
Ya yedinciliğe düştüm ya.
<laughs>
Yazık.
Yazık kafana. <laughs>
Virajlarda motor garip dönmüyor.
Ya.
Ya işte o bana ihanet ettiğin için küsmüş sana.
Tabii tabii.
Ya. Ulan keşke bir tur yapsaymışım. Göktuğ birinci olurdu.
Ya iki tur mu?
Kanka iki tur ya.
Ya neden?
Kanka ne bileyim.
Ya Emrullah bak ağır söverim sana.
İki tur açalım dedim. <laughs> Bak.
Yürü git amına koyayım ya.
<laughs> Arkada cebelleşiyorlar.
<laughs>
Bana akraba makraba dinlemez sogar atar bak.
Mal mısın? Benden ne uğraşıyorsun? Siktir git oynuyorsun ya.
Gerizekalı, ben niye sonuncu oluyorum her zaman?
Kura kavgası. Birbirine düşüyor bunlar.
Boş yapmayın lan. Oyunuza bakın.
Eylül'e bak. Çakallık yapıyor. Haritayı çözmüş Eylül.
Oğlum Eylül, abi Eylül demeyin ya. Bak demiş.
Eylül. Ya orası elini aldı Eylül.
Oğlum.
Uğur hani beni
Baki.
İsmini değiştir.
DNF ediyordun?
Uğur. Uğur sen git ismini değiştir oyundan sonra.
Uğur.
Bence de değiştirsin yani.
Uğur.
Bence de değiştirsin.
Uğur.
Neden o benim takım arkadaşımı böyle işkence ediyorsun ki sen?
Uğur hani DNF ediyordun beni?
Zorbey bitti şimdi Uğur'u mu satın aldın lan köpek?
Sus lan!
<laughs>
Ben kimseyi satın almam.
Kanka dolar ver.
Kardeşlerim yanımdalar benim.
10 dolar ver. 10 euro pardon.
Ama sen nasıl beni geçtin 2 dakikada?
Ha Uğur niye söylüyorsun? <laughs>
Abi sen o motorla nasıl geçtin beni hala aklım almıyor ya.
Bırak. Sen şimdi birini satın aldığımı mı iddia ediyorsun?
Evet. Evet.
<laughs>
O zaman senin deneme sürümün dolmuş kardeşim. O yüzden
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Ha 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 çok <laughs> Uğur.
Ne?
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
<laughs>
<laughs>
Hiç yapamazsın.
Sen şimdi...
Uğur merak etme, ben arkandayım.
Yo, beşinci kim beşinci?
Benim.
Oğlum ketçap mı açık ya?
Senin amına koyayım, gel buraya.
<laughs> Neden?
Oğlum ketçap açık olması lazım.
Gel buraya gel.
Göktuğ nasıl yavaşlamadı hala?
Yani bir saattir çok boş yaptın. Gel yakalayayım seni, ben sana yapacağım biliyorum.
Ya Baki. Git kuzeninle muzeninle kavga et.
<laughs>
Ha?
Yok bir şey.
Oğlum benim ne suçum var?
Allah'tan bayramlarda, seyranlarda yan yana oluyorsunuz.
Abi yetişemedim size. Yetişemedim hala ya.
Yo.
Bir...
Oğlum sen yan yanayız lan.
Nereden biliyorsun?
Bayramlarda oğlum ne bileyim ben.
Ya Uğur frene bassan.
O kadar mı kopmuşsunuz lan birbirinize?
Yo.
Aa işte.
Tamam.
Ya bitti ya. Bitirdi adamlar ya.
Yok ya, ilk bayramda seyranda.
Birinci işte, birinci.
İlk işim Alperen abi vurmak olacak.
Oğlum
Hayır hayır hayır. Niye bir tane verdi?
Lan.
Çünkü aldı silahları biz oğlum.
Ay.
lan gitti. <laughs> Uğur gitti.
Lan nasıl?
Gözümün önünde gitti adam amına.
Uğur gitti. Emrullah önden git. Emrullah önden gönder kanka.
Ya ben de önden gidiyorum yürü.
<laughs>
Karakter tabii.
Lan yürü.
Hadi abi geç abi yürü.
Lan yürü git, önden git.
Abi vurma lan bana.
Önden git, önden git, önden git.
Oğlum çarparım seni her çocuk.
Önden git.
Yürü lan.
Hadi hadi hadi.
Ya adam.
Kim çıktı?
Bu kadar korkmayın beyler.
Adam ellemeyin, sıkmayın hiçbir şey ya.
<laughs>
Siz sıkmayın.
Tüh.
Eyvallah kim sıktıysa.
Eyvallah canım.
Allah belanızı versin değil mi?
<laughs>
Alın oynayın, alın sıkın amına koyayım. Ben atlayayım.
Tamam bırakıyorum bırakıyorum. Sık, ben bıraktım. Ben bıraktım, sadece izleyeceğim. Belki sana bıraktım. Baki. İyi sen bilirsin.
Bak küstü.
Nereden şimdi?
Şimdi bak iyi izle.
Ha siktir lan onlar ne?
Ya hangi baba yiğit önden gidecek?
Kafana koyayım. Sen gideceksin.
Ben niye gidiyorum kanka? Ben video çekiyorum. Ben nasıl önden gideceğim?
Ya sıkma abi. Göktuğ abi sıkma, dur.
Kafanıza benzin dökülüyor mu beyler?
Of of geliyor geliyor, kaç Burak kaç. Ay <laughs>
Fake attım, fake attım. Ana kim? O ne? Bomba nereden düştü?
ya bomba vardı orada ya.
Oğlum
Emrullah geri kaç.
Patlayacak, patlayacak Emrullah, patlayacak Emrullah.
Emrullah geri koş. <laughs> Adam kutuya
<laughs>
Öldü.
Adam kutuda öldü.
Bizi vuramazsın yanlışlıkla yani, öyle bir şey olamaz.
Öyle.
Hani oğlum silahlar nerede?
Silahınız aldık.
Aldık. Var.
Kim alıyor?
Bunlar nereden başlıyor? Şimdi oradan başlıyor. Tamam. Abdülbaki orada.
Anne.
Kafasına vuracağım şimdi Abdullah Hakkı'nı görecek.
Hadi. Gençler hadi.
Sıkma lan.
Ya radar aldı ama ayıp ya.
Tamam.
Abi tutmasana.
Oğlum kim attı onu?
Ne?
Ne oldu?
Alperen.
Efendim?
Oğlum ona niye ateş ediyorsun?
Ne bileyim oğlum ben şey olsun diye. Kanka dur.
Ya oğlum.
Abi
Ya abi niye o fırladı? Abi kim aşağı atladı?
Ben atladım.
Niye?
Abi adamlar daha oraya gelmeden şeyi sıktınız ya.
Abi aşağı atladı. <laughs> Onu yaptık diye aşağı niye atlıyorsun? Oğlum adam tanka gitmiş ya.
Ha bak gidiyor Zorbey, gördün gördün.
Gitmiş bile ya.
Abi ayıp ama ya.
Ne ayıp.
Abi adam tanka gitmiş ya. Abi hiç göremedim ki ben seni. Ya Göktuğ adı bak geliyor Göktuğ.
Ne yapıyorsun abi, biz yaptık mı ya? Harbi ayıp ama ya.
Kaç! Atladım ben.
Zor ve yap dedim.
Aa,
Bunlar
Uğur,
bir dakika dur.
herkes yapar dedim.
Dur. Sakın.
Uğur sen oraya nasıl uçtun?
Sakın. Uğur sakın hareket etme kanka. Kal orada.
Uğur off the radar yap Uğur.
Aynen Uğur. Ondan sonra
Uğur vur onları, vur Uğur. Vur direkt vur.
Oğlum bana ne sıkıyorsunuz?
kafana da kafana da.
Şeyde.
Off the radar yapan herkes vur. Off the radar yapan herkes vur. <laughs>
Bak kendini patlatacak o.
Ya sıkıştım.
Kendini patlatacak o.
Uğur sen oraya nasıl uçtun lan?
atladım.
<laughs> Oha amına koyayım.
Ya evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.